Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. Bugün mal kavramı üzerinde duracak. Mal kavramı çok önemli. Biliyorsunuz Hanefi mezhebinde şöyle bir tarif var, tanım var. Mal dediğimiz şey insanın tabiatının meyli ve biriktirilmeye uygun olan, biriktirilmesi mümkün olan şeylerdir. Tabiri caizse mal dediğim şey nesnel varlıklar. Yani fiziki varlığı olan şeyler. Bu kavram üzerinde duracak. Şimdi zaman değişti. Mal hala böyle midir? Nesnel varlıklar mıdır? Yani aynı olan, zatı olan, nesnesi olan varlıklar mıdır? Yoksa günümüzde mal kavramı, malın tarifi değişti mi, gelişti mi, genişledi mi? Bunun üzerinde duracak az sonra. Bu İngilizce olarak asset veya commodity and service. Bu commodity mal, bir varlık manasında kullanılıyor. Service de bildiğiniz hizmet satışı. Mal ve hizmet satışı. Malın kapsamındadır bunların hepsi. Bu noktada şu soru da akla geliyor. Tarifler bazen güncellenebilir mi? Bildiğimiz genel kabul görmüş ve sistemin içinde oturmuş olan bazı tarifler için geçerli olmaz tabii ki. Ama böyle malın tarifi, cüz'i bir meseleyle ilgili ortaya koyduğumuz tarifler acaba vakti geldiği zaman ve şartların değişmesine bağlı olarak acaba güncellenebilir mi gibi bir soru da akla geliyor. Ve emmâ ta'riful mâli fakat ihtelefet fihi ibaratul fukaha. Malın tarifiyle ilgili fukahamızın çok farklı ibareleri, ifadeleri vardır. فقال ابن عابدين رحمه الله: المراد بالمال ما يميل إليه الطبع ويمكن ادخاره لوقت الحاجة. İbn Abidin rahimahullah diyor ki, mal dediğimiz şey insan tabiatının meylettiği ve ihtiyaç anı için biriktirilmesi mümkün olan şeydir. Böyle bir tarif yapıyor, ortaya koyuyor. Ama diyor ki devamında وَالْمَالِيَةُ تَثْبُتُ بِتَمَوُّلِ النَّاسِ كَافَّةً اَوْ بَعْضِهِمْ. Maliyet dediğimiz şey, bir şeyin mal olması, تَثْبُتُ بِتَمَوُّلِ النَّاسِ, insanların o şeyi mal olarak kabul etmesiyle varlık kazanır, sabit olur. Kâffeten ev ba'dihim, ya bütün insanlar onu mal olarak görecekler veya bazı kesimler, bazı insanlar onu mal olarak görseler de o şey mal olur diyor. Bakın tarifte genişlemeye doğru bir hamle yaptı İbn Abidin rahimehullah.
Diyor ki وَالتَّقَوُّمُ يَثْبُتُ biha. Nitekim şer'i anlamda mütekavvimlik, yani bir şeyin kıymet ifade etmesi zaten maliyetle sabittir. Ve ayrıca ve bi ibahatil intifa'i bihi şer'en, şer'i olarak kullanılabilir olması ile mümkündür. Yani ne demek bu? Bir şeyi mütekavvim mal olarak, şer'i olarak satılabilir veya işte mübadeleye konu yapılabilir bir mal diyebilmemiz için onun maliyet ifade etmesi lazım. Bir kıymetinin olması lazım. Bir de şer'an muntefaun bih olması lazımdır. Burada da vel maliyetu tethbutu bi temevvulin nas kaydı çok önemli. Ve haka ba'de zalika anil Havil Kudsi. İbn Abidin bu ifadeden sonra Havil Kutsi'den şu alıntıyı yapıyor. Diyor ki el malu ismun li gayril ademi hulika li masalihil ademi. Diyor ki mal dediğin şey insan oğlu dışındaki her şeyin ismidir. Yani insan haricindeki ama insanın maslahatı için yaratılmış olan her şey maldır diyor. Bakın çok geniş tutuyor malın kapsamını. Ama ve emkene ihrazuhu ve tasarrufu fihi ala vecihil ihtiyar, onu emkene ihrazuhu, hırz altına alması mümkündür. Kendi kontrolü altına alması mümkündür. Ve dilediği şekilde tasarrufta bulunması, harcaması, devretmesi, satması, hibe etmesi mümkün olan her şey insanoğlunun maslahatına yarıyorsa o maldır diye bir çok geniş bir kapsamlı tarifle de aslında kendine bir yerden destek bulmuş oluyor İbn Abidin rahimehullah. وَلَيْسَ فِي هَذَيْنِ التَّعْرِيفَيْنِ مَا يَقْصُرُ اصْطِلَاحَ الْمَالِ عَلَى الْأَعْيَانِ. Yukarıda verdiğimiz iki tarife göre, İbn Abidin ve Havil Kutsi'nin iki tarifine göre mal kavramını sadece ayınlara hasredecek bir ifade bulunmuyor. Değil mi? Yani alel a'yan dediği ayınlara, maddi varlıklara hasredecek bir ifade yok burada. Bel huve yeşmelul menafi'al muebbedete eydan. Bilakis bu iki tarif devamlılık arz eden menfaatleri, hizmetleri de, yani menfaatleri de kapsıyor, içine alıyor. وَقَدْ صَرَّحَ فُقَهَاءُ الشَّافِعِيَّ بِأَنَّ تَعْرِيفَ الْبَيْعِ شَامِلٌ لِبَيْعِ الْمَنْفَعَةِ عَلَى سَبِيلِ التَّأْبِيدِ. Nitekim Şafii fukahası açık bir şekilde demişler ki menfaat ala sebili te'bid dediği, yani uzun vadeli ve devamlı olarak kullanılabiliyorsa menfaat, o beyin tarifine dahildir şeklinde açık bir tasrih vardır kendilerinden. Ve kâle Şatiri, Şafii ulemasından Şatiri diyor ki el bey'u lugaten Evet, bey lugavi olarak mukabeletu şeyin bi şeyin. Bir şeyin başka bir şeyle mukabelesidir. Ve şer'an ıstılahi olarak ise akdu muavadatin maliyetin tufidu milke aynin ev menfaatin ale te'bid. Diyor ki mali olarak iki şeyin muavaza edilmesidir. Muavaza ne demek? Mübadele. Tufidu milke aynin ev menfaatin ale te'bid. Ya maddi bir varlığın mülkiyetini veya devamlı bir menfaatin temellükünü ifade edecek şekilde bir mübadeledir. Kema fi bey' hakkil memarri, geçiş hakkının satılması gibi. Mesela bir sokak var. Sokaktan özel bir sokak diyelim. Yani hususi bir sokak. O sokağın geçiş hakkı satılabiliyor. Oradaki arazinin bir hakkı olarak hakkul murur denir. Hakkul memar. Bunun satışında olduğu gibi menfaatler de maldır diyor. Şafiilere göre zaten nedir? Menfaatler maldır. Ama dikkat ederseniz müebbet şartı vardır. Yani müebbet dediği de burada ebedilik değil, devam etme şartıdır bu. Ve vad'ul ahşabi alel cidar. Mesela yine duvara bir kiriş veya kereste dediğimiz inşaat malzemesini koyma veya oraya yani inşaatını bitişik yapma şeklinde duvara eğer birinin, komşunun mesela kirişini, kerestesini koymaya izin veriyorsak veya o hakkı satıyorsak bu da bir haktır. Ve hakkil binai ale sathi. Mesela birinci katın üstüne bina yaptırmak üzere hakkın satışı da caizdir. Bunların hepsi haktır. Şafii mezhebine göre zaten problemsiz bir şekilde bunlar maldır. وَكَذَٰلِكَ الْحَنَابِلَةُ عَرَّفُوا الْبَيْعَ بِمَا يَشْمَلُ الْمَنَافِعَ الْمُؤَبَّدَةَ. Aynı şekilde Hanbeli fukahası da bey'i yani müebbet menfaatleri kapsayacak şekilde tarif etmiştir. فَذَكَرَ الْبُهُوتِيُّ, Hanbelilerden İmam Buhuti şöyle der: fi tarifil bey'i ennehu, bey'i şu şekilde tarif eder, der ki mübadeletu aynin maliyetin ev menfaatin mubahatin, maliyet ifade eden bir ayının mübadelesidir. Veya bu ayın olmayabilir, menfaatin mubahatin, kullanılması mubah olan bir menfaatin değişmesidir, değiştirilmesidir. Bi en la tahtassa ibahatuha bihalin dune ahar. Bazen mubah, bazen mubah olmayacak şekilde olmaması lazım. Sürekli mubah olması lazım. Sürekli kullanılabilir olması lazım. O zaman menfaatin mubaha bunu ifade ediyor. Bi ahadihima. Tabi ayın veya menfaati neyle değiştiriyoruz? Bi ahadihima. Ya ayınla ya menfaat. Buradaki ba, baul mukabele. Karşılığında gelen şeydir.
Bu bi ahadihima nedir? Ey aynin maliyetin, bir kıymeti olan bir ayın olur, bir madde, bir varlık olur veya ev menfaatin mubahatin mutlakan, mutlak olarak kullanılabilir bir menfaat ile değiştirilmesidir. Bir tarafta menfaat veya mal, karşı tarafta da aynı şekilde menfaat veya mal. Bu menfaatin mubah olması, bir kayıtla yani mukayyet olmaması şarttır. وَكَذَٰلِكَ حَكَ الْمَرْدَاوِي عَنِ الْوَجِيزِ. Hanbeli fukahasından Merdavi de şunu aktarır. Der ki mal nedir? Huve ibaratun an temliki bey nedir? İbaratun an temliki aynin maliyetin ev menfaatin mubahatin ale te'bid bi'ivadin maliyye. Kıymeti olan bir nesneyi veya devamlı olarak kullanılabilen bir menfaati bir maliyeti olan, bir değeri olan bir bedele karşılık değiştirmektir. Demek Hanbeli fukahasına göre de nedir? Caizdir. Yani menfaatler maldır. فَظَهَرَ بِهَذَا أَنَّ الْمَنْفَعَةَ الْمُبَاحَةَ الْمُؤَبَّدَةَ مَالٌ عِنْدَ الشَّافِعِيَّ وَالْحَنَابِلَةِ يَجُوزُ بَيْعُهُ وَشِرَاؤُهُ. Bu ifadelerden anlaşıldığına göre menfaatler, yani mubah olan ve devamlı olarak kullanılabilen menfaatler Şafii ve Hanbeli fukahasına göre alınabilen, satılabilen maldır. Ve innema kayyedul menfaate bil muebbede, menfaati müebbet olarak kayıtlamışlar. Enneha in lem tekun müebbedeten, çünkü menfaat müebbet olmasa, yani devamlı olarak kullanılamasa, bel ubihat li zamanin mahsusin, sadece belli bir zamanlarda kullanılabilirse, fehiye mahallul icareti dunel bey'i, o zaman bu menfaat sadece icareye konu olabilen bir menfaattir. Bey'e, yani satışa konu olması mümkün değildir. Velakin kasara ba'dul hanefiyye mâle alel a'yani fakat. Hanefi fukahasından bazıları malı maddi varlığı olan şeylere hasretmişler. Fekâlel Haskefi rahimahullah, Durrul Muhtar sahibi İmam Haskefi şöyle der: fi şerhihi alel Multakal Ebhur, Multakal Ebhur üzerine yazdığı şerhte der ki: vel muradu bil mali, mal ile kastedilen aynun yecri fihi tenafusu vel ibtizalu. Açıkça ifade ediyor. Diyor ki mal dediğin şey ayındır. Yani nesnedir. Maddi varlığı olan şeydir.
Sıfatı geliyor, diyor ki yani nedir? Yecri fihi tenafusu vel ibtizalu. O malın üzerinde insanlar meyli, rekabeti, tenafus nefes nefese demek. Yani insanlar o mala karşı bir revaç, istek, bir rekabet içerisinde olurlar. Vel ibtizal ve o maddenin iptizal edilmesi, harcanması ve kullanılması da mümkün olmalıdır diye malı bizzat madde olarak tanımlamıştır. Ve inne hâzâ tasrîhe fî ta'rîfil mâl binhisârihi fil a'yân lâ yûcedu inde gayrihi bihâzel vudûh. Malı açık bir dille sadece bir maddeye hasreden bir tarif, bu kadar açık ve seçik bir şekilde başka fukahanın tarifinde, ifadesinde yer almıyor. Sadece Haskefi böyle apaçık bir dille ifade etmiş. وَلَكِنَّ الَّذ۪ي يُسْتَنْبَطُ مِنْ كَلَامِ فُقَهَاءِ الْحَنَفِيَّةِ. Fakat Hanefi fukahasının ifadelerinden anlaşılan, oradan çıkarım yoluyla elde ettiğimiz mana nedir? وَلَا سِيَّمَا الْمُتَأَخِّرِينَ مِنْهُمْ. Özellikle de müteahhir fukahasından anladığımız şudur ki enne hâzel kayde melhûzun indehum fî ta'rifil mâl. Yani malın bir nesne olması, bu kayıt malın tarifinde var kabul edilmiştir. Melhuz yani var kabul edilmiştir. وَلِذَا bundan dolayı فَاِنَّ Şeyh Mustafa Zerka intekade hâzihi ta'rifat. Şimdi Mustafa Zerka rahimehullah geçtiğimiz yüzyılın büyük alimlerinden, fukahasından, El-Medhalül Fıkhiyül Am sahibi, Abdülfettah Ebu Gudde'nin fıkıh hocası, birçok eseri olan böyle büyük bir alim. O demiş ki bu tarifleri eleştirmiş. İntakada hâzihi tarifat, Hanefi fukahasının bu üstü kapalı tariflerini eleştiriyor. Vestebdele biha ta'rifen âkhara. Ve o tariflerin yerine şöyle bir başka tarif koyuyor, sunuyor. Fekale demiş ki el malu huve kullu aynin zati kıymetin maddiyetin beynen nas. Diyor ki mal dediğimiz insanlar nezdinde bir maddi kıymet ifade eden her türlü ayındır şeklinde tarif etsen zaten oradaki kapalılıklar, mal işte menfaat miydi veya nesne miydi, varlık mıydı gibi bütün sorular giderilmiş olur şeklinde eleştirmiş ve alternatif olarak da kendisi bir tarif ortaya koymuş. Burada Hanefilerin bu cevher araz meselesinden kaynaklı olarak böyle dediklerini de hatırlatmış olalım. Usul kitaplarımıza baktığımız zaman cevher olan şeyler, yani menfaat dediğimiz nedir? Arazdır.
Her an yenilenmekte, her an var edilmekte olan arazdır. Devamlılığı olmayan bir arazdır. Dolayısıyla araz mal olamaz, yani satışa konu edilemez gibi bir usulü bir altyapısı var bu ihtilafın. وَلَكِنْ يَظْهَرُ مِنْ عِدَّةِ فُرُوعٍ لِلْحَنَفِيَّةِ أَنَّهُمْ أَجَازُوا بَيْعَ بَعْضِ الْمَنَافِعِ الْمُتَعَلِّقَةِ بِالْأَعْيَانِ. Şimdi böyle dedik. Hanefilere göre mal maddedir dedik. Ama hiç mi menfaatler satılamaz? Hiç mi haklar satılamaz, satışa konu edilemez? Diyor ki Hanefi fıkhının bazı furu meselelerine indiğin zaman ayına tabi olan, zata tabi olan bazı menfaatlerin satışa konu edilebildiğini görürüz diyor. Mislu hakkil murur, az önce bahsettiğimiz geçiş hakkı gibi. فَأَلْحَقُوهَا بِالْأَعْيَانِ فِي كَوْنِهَا مَالًا. Fukahamız geçiş hakkını mal olma noktasında ayın gibi değerlendirmişler. Yani zata tabi olarak bir nesneye, yani o araziye tabi olarak veya bulunduğu yerdeki o eve tabi olarak maddi bir varlık olarak sanki değerlendirmişler. Kama seyeti tafsiluhu inşallah teala fi şurutil mebi'i. Mebi konusunda mebinin şartlarıyla ilgili konuda gelecektir. Şimdi Malikilerden bahsediyor. Diyor ki: "Ve emmel malikiyetu fe't-ta'riful meşhuru lil bey'i indehum." Malikilere göre bey'in meşhur tarifi ma yunsebu ila İbn Arafa. İbn Arafa isimli Maliki fakihine nispet edilen şudur. Şu sözdür. Ve huve akdu muavadatin ala gayri menafi' ve la mut'ati lezzetin. Bey nedir? Menfaatler dışındaki şeyler üzerinde olan muavaza aktidir. Mut'atu lezzetin dediğimiz yani istimta hakkı ve menfaatler dışındaki bütün malların mübadelesi beydir diyor kısacası. Feyahrucu minhu nikahu, bu tariften nikah dışarıda kalmış oluyor. لِأَنَّهُ عَقْدٌ عَلَى مُتْعَةِ لَذَّةٍ. Çünkü nuri olarak baktığımız zaman o da bir mübadeledir, akittir ama konusu nedir? Mut'atu lezzetindir, istimtadır. وَتَخْرُجُ الْاِجَارَةُ وَالْكِرَاءُ ve icare dediğimiz şey de konularda bu tarifin dışında kalıyor. Genelde Malikilerde yanılmıyorsam icare insanın hizmetine kullanılan bir şeydir, kavramdır. Kira ise kiral ardı, yani arsanın, arazinin kirası. Aslında konu olarak aynısı, hepsi icarenin altındadır ama böyle bir farklılık gözetiliyor yanılmıyorsam. لِكَوْنِهِمَا عَقْدًا عَلَى مَنَافِعٍ. Bunlar menfaatle alakalı konular olunca icare ve kira, bunlar bey'in tarifinin kapsamında değerlendirilmemiş.
Ve inne hâze tarife, İbn Arafa'nın bu tarifi ve in ahracel menafi'a min kevniha mahallen lil bey'i, menfaatleri satışa konu edinmekten dışarıda tutsa da وَلَكِنَّ الظَّاهِرَ أَنَّهُمْ أَرَادُوا بِذَٰلِكَ الْمَنَافِعَ غَيْرَ الْمُؤَبَّدَةِ. Anlaşılan şudur ki burada kastedilen devamlı olmayan menfaatleri kastetmişlerdir. لِتَخْرُجَ الْاِجَارَةُ وَالْكِرَاءُ مِنَ التَّعْرِيفِ, ta ki icare ve kira akitleri beyin tarifinin dışında kalsın diye böyle yapılmıştır.
İcare ve kira ikisi normalde aynı işlemin adıdır. Fakat bazı yerlere göre bazı durumlarda kullanım farkı vardır. Mesela kiral ardı ve kiral arsa gibi kullanılır. Ama insan hizmeti için icare genelde bu şekilde bir kullanım vardır Malikilerde. Emmel menafi'ul muebbedetu fakat ecazel malikiyetu bey'a kethirin minha. Devamlılık arz eden menfaatlere gelince Maliki fukahası onlardan birçoğunu satışa konu etmeyi, yani birçoğunun satılmasına izin vermişlerdir. Misli hakkı taalli, taalli hakkı gibi. Bu taalli hakkı alt katta oturan birinin kendi üzerine ev yapmasına izin vermesi demektir. Yani üst katta ev yapılmasına hak tanıması demektir. Ve hakkı garzil haşebi alel cidar, duvara kiriş takılması veya kiriş konmasına izin vermesi. Bu da hakkı garzil haşeb olarak bilinir. Ve hakkı şirbi ve gayrihi, hakkı şirb sulama hakkı demektir. Ve gayrihi ve benzeri hakların satışını, yani menfaatlerin satışına icazet vermişler Maliki fukahası. Ve zahiru min hâzihil furu'i ennehum yudkhilûne ba'dal menâfi'il mu'ebbedeti vel hukuki fil mâlillezî yecuzu bey'uhu ve şirâuhu. Fer'i örneklere baktığımız zaman anlaşılan şudur ki Maliki fukahası da devamlı olan bazı menfaatleri de ve bir takım hakları da alınıp satılması caiz olan malın kapsamında değerlendirmişlerdir.
وَالْوَاقِعُ أَنَّهُ لَمْ يَرِدْ نَصٌّ فِي الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ وَالسُّنَّةِ النَّبَوِيَّةِ يُحَدِّدُ الْمَالَ أَوْ يُعَرِّفُهُ بِصِفَةٍ دَقِيقَةٍ. Yani vaka şudur ki, bu Taki Osmani Hazretleri'nin kendi ifadesi, yani kendi değerlendirmesi, diyor ki vaka şudur ki ne Kur'an-ı Kerim'de ne sünnet-i nebeviyede yani mal şudur, mal şöyle olmalıdır şeklinde bir tarif bulunmaktadır. Ve innema terakethu şeriatu lil urfil mutefahimi beynen nas. Şer-i mübin malın tarifini insanların arasında cari olan örfe, insanların kendi ortak aklına havale etmiştir.
وَلِذَٰلِكَ يَقُولُ İbn Abidin rahimehullah. Bu sebeple İbn Abidin diyor ki وَالْمَالِيَةُ تَثْبُتُ بِتَمَوُّلِ النَّاسِ كَافَّةً اَوْ بَعْضِهِ. Bir şeyin mal oluşu insanların hepsinin veya bir kısmının o şeye mal demesiyle olur demiş. فَمَا عُرِفَ كَوْنُهُ مَالًا فِيمَا بَيْنَ النَّاسِ بِصِفَةٍ عَامَّةٍ يُعَدُّ مَالًا. Dolayısıyla insanların arasında genel olarak mal olarak bilinen her şey maldır. İlla izâ varadan nassu bi hilâfi. Yani onun mal olmadığına dair bir nas bulunuyorsa bu müstesna. Ama aksi takdirde insanlar neye mal dediyse onların hepsi maldır. Kema fil hamri vel khinzir, yani şeriatın mal değildir dediği şeyler mesela nedir? Şarap ve domuz etidir. Bunlar hakkında açık ve sarih naslar vardır. Bunlar mal olamaz. Müntefaun bih mal olamaz. Ama takyiduhu bil a'yanil maddiyeti felem yerid bizalike nassun ve lem yattarid hâze takyid fi kethirin minel mesaili kema zekerna. Malın maddiyatla yani ne olmasıyla kayıtlanması bununla ilgili hiçbir nas da yoktur. Yani ne nas vardır ne bu kayıt birçok meselede işlevseldir. Yani birçok yerde bu mesele, bu kayıt geçersizdir. Ve innel kehrubâ vel gaz. Diyor ki şimdi elektrik dediğimiz şey var ve gaz dediğim şey var. Asbahal yevme min a'azzil emvâli leti yecri fîhâ tenâfusu. Yani insanlar arasında insanların rağbetini kazanan, insanlar arasında rekabete sebep olan en değerli mallardandır diyor. Elektrik ve gaz, petrol, değil mi? وَيَصْعُبُ اِدْخَالُهُمَا فِي الْاَعْيَانِ الْقَائِمَةِ بِنَفْسِهَا. Ve bunları yani elektrik, gaz gibi şeyleri bizzat lizatihi var olan, nesnesi olan varlıklara dahil etmek zordur diyor. Burada belki gazın sıvı olarak varlığı vardır belki itiraz edilebilir ama elektrik mesela, elektrik böyle klasik anlamda bir maddi olarak mal olduğu ortaya konamaz. وَمَعَ ذَٰلِكَ يَجُوزُ بَيْعُهُمَا وَشِرَاؤُهُمَا. Ama bunlar maddi varlık olarak karşımıza çıkmasa da bunların satışı caizdir. وَقَدْ تَعَامَلَ النَّاسُ بِذَٰلِكَ مِنْ غَيْرِ نَكِيرٍ. İnsanlar hiçbir itirazsız icmaen bunları mal olarak teamül etmişler. فَمَا ذَكَرْنَا عَنْ İbn Abidin min ta'rifil mal huve الرَّاجِحُ بِدُونِ تَقْيِيدِهِ بِالْأَعْيَانِ الْقَائِمَةِ بِنَفْسِهَا. Dolayısıyla İbn Abidin'den nakletmiş olduğumuz malın tarifi Kanaatimizce racihtir diyor. Yani o tarife göre mal madde ile sınırlandırılmadı. İnsanların mal olarak gördüğü her şey maldır diye tarif etti. Tercihe şayan olan odur diyor. وَمَا لَيْسَ بِعَيْنٍ لَا يُحْكَمِ بِعَدَمِ جَوَازِ بَيْعِهِ لِمُجَرَّدِ أَنَّهُ لَيْسَ بِعَيْنٍ. Ayın olmayan şeyler sırf o ayın değildir diye satılamaz denmez diyor. مَا لَمْ يَلْزَ مِنْهُ مَحْظُورٌ آخَرٍ. Yani orada başka bir yasak varsa, başka bir problem varsa ancak o zaman satışa konu edilemeyeceği söylenir. Ama sırf madde olmaması bir şeyin satışına mani olmaz diyor. Vel muradu min kavlihim ma yemilu ileyhi tab'u. Fukahanın şu ifadesinden maksat, yani insanların meyletmesi, insan tabiatının rağbet etmesinden maksat, fi tarifil mal, malın tarifiyle ilgili, en yekune muntefa'an bihi, muntefa'un bihi olmasıdır. Yani kullanılmaya elverişli olmasıdır. Fema la yuntefa'u bihi leyse malen. Muntefa'un bih olmayan şeyler dolayısıyla mal değildir. Ve la yecuzu kevnuhu mahallen lil bey'i ve şirai. Alınıp satılması da caiz değildir. Bu muntefa'un bih noktasında misal verelim. Diyelim ki toprak. Toprak, yani bir avuç toprak insanların nazarında kullanılabilir bir mal değildir. Yani insanların değer biçeceği, insanların rağbet edeceği bir şey değildir. Ama bir kamyon olursa bir maldır, müntefean bihtir. Bununla biz inşaat malzemesi olarak kullanırız, istifade ederiz. Ama bir avuç toprak hiçbir şey ifade etmez. Mesela fıkıh eserlerimizde şöyle geçer. Bal arısı kendi başına satılamaz. Kovanla birlikte, kovana tabi olarak satılır. Neden? Zihin okuması yaptığımız zaman veya o günün şartlarını okuduğumuz zaman o günün şartlarında asıl olan baldır. Asıl baldır, kovandır. Arı da ona tabi olarak bir vasıftır. Dolayısıyla vasfın satışı caiz değildir. Arı kendi başına hiçbir işe yaramaz o günün şartlarında. Ama günümüze geldiğimizde sergi amaçlı veya bilimsel araştırma yapmak üzere bal arısı kendi başına satışa konu edilebiliyor. Bazen çok kıymetli de olabilir normal bildiğimiz arılardan. Dolayısıyla müntefeun bih kaydı zamana göre, zemine göre değişiklik arz edebilen, insanların örfüne göre şekillenebilen bir kavramdır. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.